Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Hidrokarbonları anlatmaya devam ediyoruz. Alkanları bitirdik. Sırada ne var arkadaşlar? Sırada alkenler var. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Alkenler. Alkenlerin alkanlara girmeden önce, yani hidrokarbonları sınıflandırdığımızda söylemiştik arkadaşlar. Alkenlerin diğer ismi neydi gençler? Alkenlerin diğer ismi olefinler olarak geçiyordu. Ne demekti peki olefinler? Olefin demek, olefin. Olefin demek yağ yapıcı anlamına geldi. Yağ yapıcı anlamına gelen bir ifadeydi arkadaşlar. Ve alkenler yapılarında en az bir tane çift bağ, yani ikili bağ bulunduran ve ikili bağ bulundurduğu için de aynı zamanda bu ikili bağ hatırla, bir tane sigma bağıydı, diğeri ne bağıydı arkadaşlar? Pi bağıydı. Dolayısıyla da pi bağ içerdikleri için aslında doymamış hidrokarbon sınıfına giriyorlardı arkadaşlar. Peki beraber okumaya devam edelim. Yapılarında en az bir tane çift bağ içeren hidrokarbonlardır. Hocam birden fazla olabilir mi? Evet, birden fazla olursa, iki tane olursa bunlara dien diyeceğiz. Oradaki n ifadesi çift bağ gösterecek. Dien iki tane çift bağın olduğunu söyleyecek bize. Trien 3 tane çift bağ. Tetraen 4 tane çift bağ şeklinde devam edecek arkadaşlar. Birden fazla da çift bağ içerebilir. Çift bağdaki bağlardan biri sigma, diğeri pi bağıdır. Pi bağı içerdiklerinden doymamış hidrokarbonlardır. Alkenler yapılarına birden fazla çift bağ içerebilir, biraz önce söylediğimiz gibi. Birden fazla çift bağ içerenlere ise ne deniyormuş bakın arkadaşlar? Polialken. Poli demek ne demek? Çok. Polialken oradaki çift bağın çok olduğunu, birden fazla olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Ve bir tane çift bağ içeren alkenlerin genel formülü CnH2n'dir. Sevgili gençler, alkanlarda söylemiştik hatırlarsanız. Alkanların genel formülünü bilen ve aynı zamanda birkaç tane kural bilen bütün organik bileşiklerin genel formülünü çıkarabiliyordu. Alkanların genel formülü neydi? CnH2n artı 2 idi. Var mı sıkıntı? Yok. Peki yapıda eğer bir tane pi bağı oluşursa bir tane pi bağına karşılık molekülden iki tane hidrojen ayrılıyor. Dolayısıyla da bunda bir tane pi bağı olduğu için CnH2n'dir. Ama bir tane çift bağ içerir. Hocam iki tane çift bağ içerirse iki daha azaltacaksın. O zaman iki tane çift bağ içeren, yani dienlerin genel formülü ne olur? CnH2n-2 olur. 3 tane çift bağ içerenlerin CnH2n-4 olur. Şeklinde ilerler arkadaşlar. Anlaştık mı? Her pi bağında iki hidrojen azaltıyorsunuz. Ama ifadeye dikkat. Bir tane çift bağ içerenler ki genelde bunlar karşınıza çıkacak arkadaşlar. Genel formül neymiş? CnH2n. Alkenlerin en küçük üyesi C2H4'tür. Yani 2 karbonludur. Alkanlarda hatırla bir karbonlu vardı. O da metandı. Ama bunda 2 karbonlu olmak zorunda. Neden? Çünkü çift bağ var değil mi? Peki çift bağ, hidrojen çift bağ yapma ihtimali var mı? Yok. O zaman çift bağ varsa muhakkak iki tane karbon olmak zorunda. Alkenlerin ve alkinlerin, ileride işleyeceğimiz alkinlerin En küçük üyeleri 2 karbonlu olmak zorundadır arkadaşlar. Peki C2H4. C2H4'ü nereden hatırlıyoruz? Karbon kimyasına girişten. Karbon kimyasına girişte bunun molekül geometrilerini falan incelemiştik. Bakın burada bir kez daha tekrar yazmışız. Bir kez daha hatırlayalım. Peki C2H4'ün yapısı nasıldı? Molekülün formülünü çizmişiz arkadaşlar buraya. İki tane karbonu birbirine bağladım. Hidrojenler ikişer tane dağıttık. Ve buradaki açıların her biri kaç dereceydi? 120 dereceydi. Şuradaki I karbon atomuna A diyecek olursanız şu bir tane X'i ifade ediyordu. Şu bir tane X'i ifade ediyordu. Şuranın tamamı da bir tane X'i ifade ediyordu. Ve burada şöyle bir düzlem üçgen oluşuyordu. Doğru mu? C2H4'ün yapısı düzlem üçgen geometriye sahip. Etilen molekülündeki karbon atomları 3 doğrultuya sahip olduğu için ne hibritleşmesi yapar? Sp kare hibritleşmesi ya da 3 tane sigma bağı olduğu için de diyebilirsiniz. Moleküldeki bağ açıları 120 derecedir ve VSEPR gösterimi AX3'tür. Evet, en küçük iyon bu. Peki alkanları isimlendirirken biz alkanların sonuna hangi eki getirdik? An ekini getirmiştik değil mi arkadaşlar? İlk dördünün özel ismi vardı. Sonra ise Latince rakamların sonuna an eki getirmiştik. Burada da alken olduğu için en eki getireceğiz gençler. Anlaştık mı? Alken olduğu için en eki. Mesela propandı. 3 karbonlu olan propandı. İlk dörde kadar da özel ismi vardı hatırlayın. Metan, etan, propan, bütan. İşte buradaki anları atıp yerine ne getiriyoruz? En getiriyoruz arkadaşlar. Şu vatandaş o zaman C2H4 dediğimiz vatandaşın ismi eten. Diğer bir ismiyle bu IUPAC ismi etendir arkadaşlar. Şurada verilen etilen ise özel ismidir, yaygın ismidir. Peki 3 karbonlu propandı, propen. 4 karbonlu bütandı, büten. 5 karbonlu penten, 6 karbonlu heksen, 7 karbonlu hepten, 8 karbonlu okten, nonen ve deken olmak üzere. 10'a kadar bilmeniz yeterli olacağını söylemiştik alkanlarda da. Ne yaptık şimdiye kadar? Alkenleri bir tanıdık, hatırladık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi ise alkenlerin adlandırılması. Organik bileşiklerin adlandırılması IUPAC kurallarına göre yapılır ki biz IUPAC kurallarının temellerini nerede attık arkadaşlar? Alkanlarda attık değil mi? Alkanlarda öğrendiğimiz bütün kurallar burası için de geçerlidir. Tabii ki yeni moleküllerde küçük küçük yeni kurallar gelecektir arkadaşlar. Ama ve lakin orada alkanlarda öğrendiğimiz temel kuralların hepsi bütün moleküller için, organik bileşiklerdeki bütün moleküller için geçerlidir. Peki birinci kuralımız neydi alkanlarda? En uzun karbon zincirini seçmekti değil mi arkadaşlar? Burada da o en uzun karbon zincirini seçeceksiniz. Aradaki fark ne? Fark şu. Fark, seçtiğiniz zincir muhakkak ama muhakkak çift bağı içermek ya da kapsamak zorundadır arkadaşlar. Çift bağı içeren en uzun karbon zinciri seçilir. Mesela burada en uzun karbon zinciri 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mesela ben buraya şöyle seçmişim ya. Gelip siz şöyle seçemezsiniz. Çünkü böyle seçerseniz bakın burası da 6 çıkar değil mi? Şöyle seçersek burası da 6 çıkar.
Daha göstereyim bak. Şöyle seçerseniz burası da 6 çıkar. Ama bu seçtiğiniz yanlış olur. Çünkü seçtiğiniz zincirin dışında kalır çift bağ. Anlaştık mı arkadaşlar? İçeride olacak. Mesela buraya geldim. Burada uzun zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa, bak daha uzun bir zinciri var. Daha uzun zincir olmasına rağmen ben nereyi seçmişim? 5 karbonlu olanı seçmişim. Çünkü 6 karbonlu çift bağ kapsamıyor arkadaşlar. Onun için molekülde çift bağ, ikili bağ varsa seçtiğiniz zincirin daha uzun bir zincir olsa bile çift bağ içeriğini seçmek zorundasınız sevgili gençler. Anlaştık umarım. Devam. Peki birinci kuralımız bu. En uzun karbon zincirini seçtik. Alkanlarda da böyle yapmıştık. Peki ikinci kural ne? İkinci kural numaralandırma yapmıştık değil mi arkadaşlar? Burada da numaralandırma yapacağız. Peki nasıl yapacağız? Seçilen en uzun zincirdeki karbon atomları numaralandırılır. Numaralandırmaya çift bağın yakın olduğu taraftan başlar. Durdum şimdi. Alkanlarda neydi? Alkanlarda arkadaşlar molekülde dallanmaya bakıyorduk. Dallanma ne tarafa yakınsa orası daha o taraftan başlıyorduk değil mi arkadaşlar? Dallanmalara küçük rakam gelecek şekilde. Arkadaşlar burada ise alkenlerin fonksiyonel grubu çift bağdır. İleride söyleyeceğiz. Yani reaksiyon verdiği kısım çift bağdır. Onun için bir organik molekülde reaksiyon, o organik molekülün reaksiyon verdiği kısım en önemli kısımdır. Bundan dolayı da numaralandırma her zaman fonksiyonel gruba göre yapılır arkadaşlar. Alkenlerde çift bağa göre, alkinlerde üçlü bağa göre, alkollerde OH'a göre, karboksilik asitlerde karboksil grubuna göre, aldehit ketonlarda karbonile göre. Artık ne çıkarsa karşımıza arkadaşlar, hangi fonksiyonel grup çıkarsa ona göre numaralandırma yapacaksınız. Burada çift bağ olduğu için çift bağın önceliği var. Hocam iyi de her iki tarafa da çift bağa baktım. Her iki taraf sağdan da başlasam, soldan da başlasam her iki tarafa da çift bağ aynı uzaklıkta. İşte çift bağa göre eğer fark etmiyorsa bu sefer dallanmaya bakacaksın. Anlaştık mı? Numaralandırma çift bağın yakın olduğu taraftan başlanır. Çift bağ uçları aynı uzaklıkta ise alkanlarda olduğu gibi önce dallanmanın yakın olduğu tarafa, eğer dallanmalar da aynıysa, aynı uzaklıktaysa bu sefer neye bakıyorduk? Alfabetik sıraya bakıyorduk. Mesela burada uzun zincirimiz neresi? Aha bak uzun zincirimiz burası değil mi arkadaşlar? Burada. Ve çift bağ buradan saydım 1, 2. karbonda. Buradan saymış olsaydım bak 1, 2, 3. karbonda. Bu tarafa daha yakın olduğu için dallanmalar hiç bakmıyorum bile. Direkt buradan numaralandırma yapıyorum. Hocam şurada bir tane brom bağlı olsaydı ben yine çift bağ mı? Evet. Anlaştık mı arkadaşlar? Devam. Buraya geldim. Burada ise uzun zincir 6 karbonlu. 1, 2, 3. karbonda çift bağ başlıyor. Buradan saysam, sağdan saysam 1, 2, 3. Bak burada çift bağa göre fark etmiyor. Ama bu tarafta bir tane dallanma olduğu için bu sefer dallanmaya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diyor.
Geldim buraya. 1, 2, 3. karbonda çift bağ var. 1, 2, 3. karbonda çift bağ var. O zaman ne oldu arkadaşlar? 3 çift bağa göre yapmayabilirsiniz. Yani daha doğrusu etkilemiyor. Peki buradan saydım. 1, 2, 3. karbonda. Bakın burada bir tane dallanma var. 1, 2, 3. karbonda da dallanma var. Aa, her iki taraftan saydım. Çift bağ her iki tarafa aynı uzaklıkta. Aynı zamanda her iki uzaklıkta da ne var arkadaşlar? Dallanma var. O zaman ben bunların alfabetik sırasına bakacağım. Bu vatandaşın ismi metil. Bu vatandaşın ismi ne arkadaşlar? Etil. Hangisi öncelikli? Etil öncelikli olduğu için sağdan başlayarak numaralandırma yapacağım gençler. Geldim 3. kurala. Adlandırma yapılırken önce uzun zincire bağlı dallanmış grupların bağlı olduğu karbonun numarası aynı alkanlarda olduğu gibi ve grupların ismi söylenir. Sonra çift bağın yeri belirtilir. Dikkat! Bak, çift bağın yerini belirteceğiz, tamam mı arkadaşlar? Peki çift bağın yeri belirtilir. Sonra ne oluyormuş arkadaşlar? Sonra çift bağın yeri, en uzun zincirin adı, en sonunda da en uzun zincirin adı söylenir. Uzun zincirde birden fazla çift bağ varsa en ekinin önüne D3 gibi sayılarla çift bağın sayısı belirtilir. Mesela 2 2 dimetil diyoruz ya, iki tane metil bağlı olduğunu söylüyoruz ya. Eğer birden fazla çift bağ varsa da bunların yerlerini belirttikten sonra kaç tane olduğunu söyleyeceğiz. Biraz sonra örneklerde göreceksiniz. Bakalım isimlendirmedeki örneklerimize. Uzun zincirimiz gördüğünüz gibi kaç karbonlu arkadaşlar? 4 karbon. Numaralandırmaya nereden başlamışım? Soldan. Neden? Çünkü çift bağ burada değil mi arkadaşlar? 1, 2, 3, 4. Peki şimdi isimlendirmeye geçiyorum. Önce dallanmayın numarasını. 3. karbonda metil bağlı. 3 metil. Tamam, başka dallanma var mı? Yok. Ana zincirimin ismini söyleyeceğim. Ama çift bağın yerini belirterek. Çift bağ kaçla kaç arasında? Birinci ve ikinci karbon arasında olduğu için küçük rakamı söylüyorum. 1 büten. Buradaki 1 n'in, yani n dediğimiz ne? N dediğimiz çift bağı ifade eder. Buradaki 1 n'in birinci ve ikinci karbon arasında olduğunu, çift bağın birinci ve ikinci karbon arasında olduğunu söylüyor arkadaşlar. Geçtim ikincisine. Uzun zincir gördüğünüz gibi 6 karbonlu ve numaralandırmaya soldan başlamışım. Neden? Çünkü çift bağ gördüğünüz gibi sol tarafa daha yakın. Buradan başlasaydım 1, 2, 3, 4. karbon. Buradan ikinci karbon. Tamam. Şimdi ikinci karbona ne bağlı arkadaşlar? Bir tane CH3 bağlı. Sonra dördüncü karbona bir tane CH3 bağlı. Beşinci karbonda bir tane ne bağlı arkadaşlar? Klor bağlı. Tamam. Önce neyi söylüyorum? Kloru. 5 kloro, 2, 4 dimetil, sonra 2 heksen. Hocam şu 2'yi söylemesek ne olur sanki? Heksen diyoruz zaten alken olduğunu belirtiyoruz. 2 desek ne olur, demesek ne olur? Demediğini farz edelim.
5 kloro 2 4 dimetil heksen dediğimizi düşünelim. Şimdi olayı tersinden düşünün. Adam yukarıda size molekülü vermedi de aşağıda ismi verdi. Dedi ki 5 kloro 2 4 dimetil heksen dedi. Bu isimden ne anlarsınız? 6 karbonlu olduğunu anlarsınız. Bu 6 karbonda ikinci ve dördüncü karbonda metil bağlı olduğunu anlarsınız. Sonra 5'te klor bağlı olduğunu anlarsınız. Heksen denildiği için alken olduğunu anlarsınız da çift bağın nerede olduğunu anlayamazsınız. Onun için çift bağın yeri de muhakkak belirtilmek zorunda gençler. Geçtim alttaki soruya. Örneğimize. Bakın burada iki tane çift bağ var. Uzun zincir burası 4 karbonlu. Numaralandırmaya bak. Burada birinci karbonda, burada da birinci karbonda çift bağ var. İkinci karbonda dallanma var. İkinci karbonda yine dallanma var. Ama burada brom var. B. Burada ne var arkadaşlar? Metil var. Brom daha önceli olduğu için soldan başladık. 1, 2, 3, 4. Onun için 2 bromo, 3 metil. Sonra dikkat. Birinci ve üçüncü karbonda 1, 3. Toplamda 4 karbonlu olduğu için büta. 2 tane çift bağ olduğu için dien olarak isimlendirme yapılır gençler. Devam. Sıradaki örneğimiz. Örneklere devam ediyoruz. Moleküle bakıyoruz arkadaşlar. Molekülde uzun zincir. Bakın aslında yo, uzun zincir burası da oluyormuş. Tamam, sıkıntı yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın burada 1 ikinci karbonda çift bağ var. Burada direkt birinci karbonda başlıyor. Onun için buradan numaralandırma yapmışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burada bir tane metil dallanması var. Burada bir tane C2H5 var bakın. Kapattığınızda C2H5 olur ki bu vatandaş etil. Burada bir tane ne var arkadaşlar? Klor var. Değil mi? Peki buna göre isimlendirelim. Önce neyi söylüyoruz? Etili. Üçüncü karbonda etil bağlı 3 etil. 2 kloro. 5'te ne bağlı? Metil bağlı. 5 metil. Sonra birinci ve dördüncü karbonda ne var arkadaşlar? İkili bağ var, yani çift bağ var. 1, 4, 6 karbonlu olduğu için hegza, 2 tane çift bağ olduğu için dien olarak isimlendirme yapılır. Buraya geldim. Burada ise uzun zincir. Bak normalde şöyle 5 karbonlu çıkar. Ama burayı seçemiyorduk değil mi? Çift bağ içermek zorundaydı. Onun için burayı seçiyorum. Şöyle 4 karbonlu. Buradan numaralandırma yaptım. 1, 2, 3, 4 dedim. 2 de etil bağlı. 3 de ne bağlı? Brom bağlı. B önce olduğu için önce onu söyledim. 3 bromo, 2 etil, sonra toplam 4 karbonlu ve 1 de çift bağ olduğu için bir büten olarak isimlendirme yaptık arkadaşlar. Anlaşılmıştır umarım. İsimlendirme alkanlardakinin hemen hemen aynısı. Araya ne giriyor sadece? Çift bağ giriyor. Peki örnek. Yukarıda verilen bileşik ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Peki numaralandırma. Aha, uzun zincir şöyle 4 karbonlu. 1 ikinci karbonda çift bağ, 1 ikinci karbonda çift bağ, ikinci karbonda metil, ikinci karbonda metil. O zaman 1, 2, 3, 4 dedim. 2, 3 dimetil, 2, 3 dimetil, 2 de çift bağ olduğu için 2 büten. Doğru.
Metil siklopentan ile izomerdir. Şimdi gençler bu izomerlik kısmında hatırla alkanlarda zincir halka izomerisinde. Formül CnH2n ise ki alkenlerin formülü buydu değil mi arkadaşlar? Alken ama aynı zamanda sikloalkanların da genel formülü buydu. Onun için düz zincirli alkenler ile sikloalkanlar birbirinin nesiydi? İzomeriydi. Ne izomeriydi? Zincir halka. O da yapı izomerisine giriyordu. Peki o zaman karbon sayılarına bakıyorum. Toplam kaç karbonlu? 6 karbonlu. C6H12 bu vatandaşın formülü. Buraya geldim. Siklopentan. Pent kaç karbon? 5. Bir de metilden geliyor 6. 6 karbonlu ve halkalı. Bununki de o zaman C6H12. O zaman bu ikisi birbirinin izomeridir. İkinci ifade de doğru. Tetra metil etilen olarak isimlendirilebilir. Şimdi bunu aynı hani hatırla tetra metil metan demiştik ya, onun gibi yapabiliriz. Şu vatandaşa dikkat edin arkadaşlar, bakın şöyle çizsem. Bu vatandaş kim? Etilen molekülü, doğru mu? Peki işte ben şimdi buradaki hidrojenin yerine CH3 bağlasam, şu hidrojenin yerine CH3 bağlasam, şunu koparsam CH3, şunu koparsam CH3 bağlasam, toplam etilene kaç tane CH3 bağlamış oldum? Toplamda 4 tane CH3 bağlamış oldum. Doğru mu arkadaşlar? Dolayısıyla tetrametil etilen olarak isimlendirebilirsiniz. Buralara CH3 koyarsanız bu molekülün aynısını elde etmiş olursunuz. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Cevabımız 1, 2 ve 3'tür. Devam diğer bir örneğimiz. Yukarıda verilen bileşiğin IUPAC ismi nedir diye sormuş. Hemen isimlendirme kurallarına göre yapalım arkadaşlar. Peki uzun zincirimi seçiyorum. Uzun zincir 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yukarı çıktığımızda daha uzun oldu değil mi? O zaman burayı seçeceğim. Uzun zincirimiz burası. Numaralandırma çift bağın olduğu taraftan. Buraya 1 dedim. 1, 2, 3, 4. Burası 5, burası 6 oldu mu? Sonra 3. karbonda ve 4. karbonda dikkat ettiğiniz üzere 2 tane ne bağlı? Metil bağlı. O zaman 3,4 dimetil. Var mı sıkıntı? Yok. Evet, devam. O zaman birinci karbonda çift bağ olduğu için bir hegzen olarak isimlendirme yapacaksınız gençler. 6 karbonlu olduğu için hegzen. Devam. Sıradaki örneğimiz. Yukarıda verilen molekülle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuş. Peki siklohegzan ile izomerdir. Siklohegzanın genel formülü 6 karbonlu C6H12'dir. Bakalım bununki öyle mi? Normalde tek bir tane çift bağ içerenlerin genel formülü neydi? CnH2n. Ama iki tane çift bağ olursa, hani videonun başında ne dedik biz? Bir tane pi bağı oluştuğunda iki hidrojen azaltacaksın. Ama bunda iki tane hidrojen var, iki tane çift bağ var. Doğru mu arkadaşlar? İki çift bağ varsa bu sefer ne yapacağız arkadaşlar? Genel formül ne oldu? CnH2n-2 oldu. 6 karbonlu mu? Evet. O zaman bu vatandaşın formülü C6H10'dur. İstersen say. 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbon. 3, 5, 7, 8, 10.
Anlaştık mı? Onun için siklohekzan ile izomer değildir. Bu yanlış. sp hibritleşmesi yapmış 4 tane karbon atomu bulunur. Bir kere burada sp hibritleşmesi yapmış karbon yok. Çift bağ karbonları ne hibriti yapar? Sp kare. Şuradaki 4 bağ yapmışlar. Sp küp. Şu vatandaş da sp küp yine. Şu ikisi de sp kare. Doğru mu? Onun için bu ifade yanlış. IUPAC ismine gelince. Şimdi isimlendirme yapacağız. Numaralandıralım. Şunları bir silelim bakalım. Şöyle bir silelim. Numaralandıralım arkadaşlar bu vatandaşı bir. Nasıl numaralandırıyoruz? Çift bağın yakın olduğu taraftan. Birinci karbonda, birinci karbonda. Ama burada dallanma daha yakın olduğu için soldan 1, 2, 3, 4, 5. 2'de ne bağlı? Metil bağlı. 2 metil. Sonra 1'de ve 4'te 2 tane çift bağ olduğu için 1, 4 penten demiş. Küçücük bir hatası var. Şu n'den önce ne getirmesi gerekiyordu? D getirmesi gerekiyordu. Penta dien demesi gerekiyordu. Anlaştık mı arkadaşlar? Sigma bağ sayısı. Bundan dolayı bu da yanlış. Sigma bağ sayısı 15'tir. Hatırla, sigma bağ sayısı nasıl buluyorduk? Düz zincirli yapılarda atom sayısı kaç? 16. Değil mi? Formül C6H10'du. 16. Atom sayısı eksi bir tane sigma bağı vardı. Halkalı yapılarda ise atom sayısı kadar vardı. Onun için bu ifade doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir. Pi bağ sayısı 4'tür. Hayır, 2 tane çift bağ var. 2 tane de pi bağı vardır. Bu ifade yanlıştır gençler. Devam. Evet, yukarıda verilen molekülde A, B, C, D sırasıyla metil, etil, izopropil ve hidrojen olduğuna göre bileşiğin IUPAC ismi nedir? Hemen bağlayalım gençler bakın. Şu çift bağ karbonları. A neymiş? Metil. A dediğim şuraya bir tane metil bağladım. CH3. B neymiş? Etil. Şuraya bir tane şöyle bağladım yalnız arkadaşlar. CH2, CH3 şeklinde bağladım ki burası C2H5. Tamam. C neymiş arkadaşlar? İzopropil. İzopropil dediğimiz 3 karbonlu ama nereden bağlıyorduk? Ortadan bağlıyorduk. Şöyle bir yapı arkadaşlar. Değil mi? 3 karbonlu. Sonra ve en son bir tane de hidrojen. D de hidrojenmiş. Ama hidrojenle bizim işimiz yok zaten. Karbonlara bakıyoruz. Şimdi uzun zincir kaç karbonlu oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eyvallah. 6 karbonlu oldu mu? Evet. Peki çift bağ 1, 2, 3. karbonda. Buradan saydım 1, 2, 3. karbonda. Tamam. O zaman çift bağa göre numaralandırma yapmayacağım. Dallanmaya bakacağım. 1, 2, 3. karbonda dallanma var. 1, 2. karbonda dallanma var. O zaman buradan başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu mu? Şimdi bu vatandaşın ismini yazacak olursak. İkinci ve dördüncü karbonda ne bağlı arkadaşlar? Metil bağlı. 2,4 di metil. Sonra 3. karbonda çift bağ olduğu için 3 heksen olarak isimlendirme yapacaksınız gençler. Ne yaptık?
Alkenlerin genel özelliklerini şöyle bir inceledik. Alkenlerin isimlendirilmesinden bahsettik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda da sikloalkanların isimlendirilmesi ve mantığı anlama testleriyle devam edeceğiz. Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın.